Hepinize selam dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Biraz hainlik yapıyoruz. Oyuna geçmeden hemen şöyle bir envanterimi göstereyim. Sadece S V T U ve dört seviye mermiyle giriyoruz. beşte girebilirsiniz ama Lockdown Zone gireceğimiz için beş seviye çok fazla gerekmiyor. dört seviye ile de tek atabiliyorsunuz. Sadece bununla giriyoruz. Adamları kesip adamların lootlarını çöküyoruz ve güzel bir lootla ayrılıyoruz. Oyuna geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapayım. Biliyorsunuz ki Discord kanalımız açıldı. Bu hafta değil, bu pazar geçti sayıyorum. Haftaya pazardan sonra etkinliklerimiz başlayacak. Birlikte oyun oynama olsun, birlikte video çekme olsun, içerik üretme, bunların hepsini birlikte yapacağız. Haftaya pazar başlayacak. Şimdi beş kişilik co-op videolar gelecek haftada bir kere. Onları da sizlerle birlikte beş kişi ekip oluşturup haftada dört kişinin seçilebileceği küçük bir etkinlik yapma fikrim var. Haftaya pazar başlayacak. Bilginiz olsun. O zaman haydi let's go diyelim, oyuna geçelim biraz. İnsanları gafil avlayalım, lootlarına çökelim. Let's go. Şimdi biliyorsunuz Lockdown Zone girmek için ekipman değeriniz minimum yüz, yüz K olması lazım. Zaten bu build yaptığın zaman yüz yirmi K falan oluyor. Ucu ucuna denk geliyor. Ve çok fazla bir maliyetiniz yok. Az maliyetle güzel loot kaldırabiliyorsunuz. İyi oyun geçerse, iyi denk gelirse. Onun haricinde Discord kanalını yavaş yavaş geliştireceğim. Çünkü çok fazla Discord'la ilgili şey bilmiyorum. YouTube'dan araştıra araştıra Discord'da bot olsun, farklı şeyler olsun yapmaya çalışıyorum. Her geçen gün Discord'umuz daha da güzelleşecek, daha da değişecek. Güzel bir aile olacağımıza inanıyorum. Şimdi nasıl bir rotasyon düşünsek? Spam olduğumuz yere göre bakalım ya. Şimdi sol tarafa mı oynayalım, sağa mı oynayalım? Eee... Hmm, Stables tarafına gidebiliriz. Motele de gidebiliriz. Zaten çıkışımız Arctic Lake'te. Artific, Artificial Lake'te. En güzel sola oynayalım bir ya. Hep burada spam olduğu zaman Stables oynuyorum. Bir sol tarafa oynayacağım. Şimdi amacımız loot yapmak değil, adam kesmek olduğu için şurada biraz bir bekleyeceğim. Orada spawn olan adam buraya doğru gelebilir belki. Şayet spawn olduysa ama ama içeride beklemekte fayda var. Hatta hatta beklemeyelim. Sağ tarafta fight çıkıyor. Şöyle yapacağım. Çalılıklara geçeceğim. Önümüze geçeceğim. Sol tarafa güzel bir görüşümüz olsun. Gördüm.
Tamam. Tam bir garanti pozisyon bekledim. Evet, sağ tarafta çok fazla ağaç yok. Açıklık. Ağzına tüküreyim botu. Sen eksiksin zaten, anasını satayım. Yani çalıları kullanarak bir tık kamufle olabilir miyiz? Çok zor. Şimdi buraya geçsem arkadan o görecek. Bir kişi daha var büyük ihtimalle. E gidip böbreğimden vurmuş beni ya. Biraz daha güvenli gibi. Şu önünde ses aldım ama. Benim acil bandaj bulmam gerekecek. Canımız çatır çatır inecek birazdan. Ben şöyle duvarın bu botu kessem sizce? Aynen. Sonra şuradan sağa doğru ilerlesem. İlerlesem. İki mermi kullandık. Adamları öldürdüğümüz nokta o tarafta. Arkamız biraz açık. Yani şurada bir kişi daha ölmüş. O bizim kestiğimiz adam mı? Evet. Bir ikisi almayacağım bilerek. Daha nereye vurduğumu garanti göreyim ki indirelim. Ananı satayım. Çalı önüme geldi bir an. Şu çalıdan çok korktum, adam sandım. Yani büyük ihtimal bunlar iki kişiydi. Aynen. Evet, Discord kanalımızdan bildirimler geliyor. Hemen şöyle bir baba, senin şu malzemeyi bir alırım. Ace otuz bir güzeldir. Bunu da kullanacağım. Ace hiç modlanmamış. Biraz modlu olsa çok tatlı olabilirdi. Hadi şu zırhı da alacağım.
Ah dur, ben ne yapıyorum ya? Chest rig'de çantayı al. Bunları da alalım. Başka bir şey yok zaten. Şu arkadaşa bakalım. Ace otuz bir. Bak kardeşim bak. O Ace, bu Ace. O da Ace, bu da Ace. Şunu hatta şöyle yapacağım. Magnimize'ı çıkar. Sen şurada dur. Magnimize deyip duruyorum. Alışkanlık olmuş artık. Magazin mi ne deniyor da mega bilmem ne de. Alışmışız artık Magnimize demeye. Şimdi beş elli altı kırk beş. Sen git baba. Sen de git. Bir işe yaramayız. Yaramazlar. Sonra beş sekiz mermi bulmuş. Güzel. Şu, şu dursun hatta şurada. Yani bu çantayı değiştirebiliriz. Hatta değiştirelim. Pek sevmiyorum bu çantayı ama en azından bulunsun. Ee, başka alacağımız bir şey. Hadi yedek olarak bandaj dursun. Kaskı değiştirelim. Göğüslüğü değiştirelim. Okey. Tamamız. Hop, arkamız geldi. Değiştir artık silah kankam. Bu da gitti. Aa, mermi nereye gidiyorsun be kankam be? Abi şaka gibi oyun ya. Tamam, iki kişiyi daha hallettik de. Birader bu mermi niye böyle bir salaklık yapıyorsun sen? Aa, delirdim bir an. Ne yapıyor burada ya? Ya vuramayacağım diye çok tırstım. Bir adam da görmedi. Anlayamadı. Bot. O hala birilerine sıkıyor. Bana mı sıkıyor? Ah dur, mermi vermedik. Ya, o kadar yoldan gel beni bul anasını satayım. Bu botlar ayrı bir alem ya. Bu arkamdakiler, arkamdakiler gelebilir diyeceğim ama illa beni uğraştıracak ya. İlla beni uğraştıracak bot gibi. Bacağım kasıldı. Ah, çarpılıyor. Sen böyle millete hainlik yaparsan çarpılırsın işte. Şu canımızı doldurduk. Şimdi remove mı diyorum yanlış da ya. Remove'lama, remove'lama. Ha tamam. Aa, yeni bir taktik. Bak, çeklemek yerine remove'layıp iptal ediyorsun. Aha, güzel güzel. Yeni yeni taktikler öğrendik. İyi oldu. Şimdi başka birisi var mıdır burada?
Yani biri direkt öldü. Şimdi direkt öldürüyor silahımız. Oğlum sen bot ölmedin mi lan? Ölmemiş Deus. Şimdi olmaz, canımızı fullleyelim. Yani yelek de Jortingen olmuş biraz. Şimdi buradan nereye gidebiliriz? Artificial Lake'in orada bizim şey var zaten. Ama e, şimdi kartı, e, anahtarımız, pardon kart demiş. Anahtarımız yok. İçerideki sandığı açamayacağız. Ben niye yere yattım? Çömelecektim ben ya. Şimdi A K, Andrik. Hatta bunun canı daha fazla. Bunu alalım. G S iki. Bak G S iki güzel. Şu Commander'ı da alabiliriz. Yani yedi altmış iki olmadığı için almayacağım bir şey. Kırık için kitimiz var. İki flash belleği de alabiliriz. beş elli altı mermisi, zartı, zurtu. Yani mermileri alabilirim. Mermiler dursun yedekte. Hatta çantayı alacağım ben ama. Böyle yapacağım önce. Şimdi alacaklarımı alacağım. Başka bir şey almaya gerek yok. Hatta ne olur olmaz şu mavileri de alayım. Para yapsın. Şimdi soldaki adamlar yaklaşıyor. Şimdi Scar'ı alalım. Old stack diyelim. Hızlı bir şekilde alalım. Hatta şunu da alabiliriz. Adamlar yanaşıyorlar çünkü. Hadi tabancayı da al. Yani yedi altmış iki şunu alabiliriz. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Sonra şunu bırakıp şunu alalım. Yani. Hadi şunu alalım mor diye. Bunu da şöyle şuraya koyalım. Şimdi bu adamlar buraya doğru yanaşıyorlar. Şimdi şunu şöyle bir yok. Aa mermi var var. Ama şey ya bir level mermi var anasını satayım. Neyse yapacak bir şeyimiz yok. Bir level mermi bir level mermidir. Bacaklara çalışırız ya da kola falan çalışırız olmadı. Şimdi ortadaki o sandığın sesi buraya kadar geliyor mudur açılsa? Bot var, o beni görmesin lütfen. Hmm.
Oğlum körüm, yemin ediyorum körüm. Oğlum H S git artık lan. Aa. Aa. Şimdi bu adamlar sorucunun oraya mı geldiler? Çıkışa mı gidiyorsunuz acaba? Şu sağda çıkış varsa, yani sağdaki çıkış aktifse adamlara, bak kırmızı yanan şurası, oraya doğru ilerleyebiliriz. Orada sandık da gözükmüyor. Bot gibi ağzına tüküreyim. Yani şuradaki çıkış aktifse, açıksa adamlara buraya gelebilirler. Hatta ben şöyle sağlı sağlı oraya bir yanaşayım. Bir level mermimiz var ama şey yaparız diye düşünüyorum. Sırrından bir ses kasmaya çalışıyorum da. Yani şuradaki çıkış da açık olabilir. Burası da olabilir. Yani zannedersem orası. Yani ses yok. Bu adamlar aldılar, oradan çıktılar bence. Ben şu ortadaki sandığa doğru bir ilerleyeceğim. Bir bot sesi duydum. Neyse bu biz ilerleyelim şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş deyip yaldır yaldır koşturuyoruz. Hmm, ne yapsak ki? Şimdi bu adamlar dediğim gibi ortadaki şuradaki çıkış onlara açıksa oradan gitmiş olabilirler. Orada bir bot var. Şarjörü yine takmamışız ya. Senin de var ya, tam sağ sol yapacak zamanı mı buldun ya?
Yok o, ben bu silah kullanamıyorum ya. <laughs> Hainlik yapalım dedik. Bot vuramıyoruz anasını satayım. Ben o ilk baştaki adamı o yüzden sıkmadım. Hareket ediyor diye. Sabit kalacak illa ki loot'a bakacak. Dedim o zaman sıkarım. Şimdi bu adamlar sağ taraftaysa ben şuradan sağ tepeye çıksam. Yani villanın anahtarı olmadığı için yani şu villanın aynen anahtarı olmadığı için giremiyoruz da. Botu kesmişler. Burada bir koşan gördüm. Bot olabilir. Hani bu botu ben kestim. Öteki botu adamlar kesti de. E çıkışlar herkeste farklı mı acaba? Şimdi bende iki tane çıkış gösteriyor mesela. Ben burada spam olduğum için çıkışı oraya veriyor. Adamlarınki de acaba farklı mı? Hani aşağıda spam olan adamın yüzde doksan dokuz burada olması lazım çıkışı. Çıkışı burada olunca da adam mecbur buraya gelecek. Burada bir bot var. Hiç uğraşamayacağım şu an. Hemen şöyle bir arkaya geçelim. Bot. Yani bu ses oraya kadar gidiyor. Çünkü bot galiba. Çünkü bot şey oldu bir an. Agresifleşti. Yani çok hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Yani en azından ring çıktı. Bot. Ben o zaman şöyle sollu sollu önce Stables'ın oraya gideyim. Sağlı sağlı hatta. Soldan dolaşacaktım da şuradan sağdan geçeceğim direkt ya. Stables'ın oraya gideyim. Villaya girmemize gerek yok. Niye bir şey villa diyorum. Motele girmemize gerek yok. Neden diyecek olursanız key'imiz yok. Olmadı e, Artific'in üst tarafına gideriz. Oradaki kapı açılmamış, oraya bakarız. O çıkışımızın olduğu yerdeki gölün o tarafının üstüne. Ha, şuralara falan bakabilirim de çok şey yapmayacağım. Adam adam bulmaya çalışacağım ki silahla en iyi verimi alalım.
Bu adamlar dediğim gibi buradaki çıkış aktifleşti. Yani buradaki çıkış da onlarınki. Buradan çıktılar onlar büyük ihtimalle. Ya girip girip hızlı bir şekilde de çıkabilirsin yani. Gireceksin hemen. Şeye basacaksın. Motele basacaksın. Sandığı açacaksın. Çıkacaksın. Ya ben öyle oynamayı pek sevmiyorum. Dediğim gibi oyunu zevk ala ala mesela şu ortam. Üf, çok iyi. Yani şu ortamın hazzını ala ala şu fight'ın heyecanını yaşaya yaşaya oynamak istiyorum. Ya da oyunun bize sunduğu şeyleri mesela etraftan. Bot muydu lan o? Nasıl bir ses geldi anasını satayım. Yani bottu galiba. Atatürk'ün botu. Aklımı aldı şerefsiz ya. Yine bir tasma mavi tasmadan çıkacak bunda kesin bak. O fix zaten. Bu da şey. Bu da fix. Zırh çıkıyor, shotgun çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor adam akıllı. Yani şöyle bir rushlayalım ya. Yani belki Stables'ın orada karşımıza birileri çıkabilir. Diyeceğim lootlara falan bakmışlar. Sandıklara falan hiç bakma gereği duymuyorum. Ya büyük ihtimalle şeyi aldılar. Oradan Stables'taki sandığı aldılar. Buradan direkt çıkışa. Tren sesi gibi bir şey duydum gibi oldu ama. Duymamışız. Orada bot dolanıyor. Yani şarjörümüz full ama bir seviye mermimiz var. Sıkıntımız orada. Hafifinden acıkmışız. Yiyecek almadık değil mi biz yanımıza? Yok, almadık. O zaman yapacak bir şey yok. Biraz tut kardeşim kendini. Oruç tutuyormuş gibi düşün. Ya ben de rushlayayım artık, kimse yoktur ya. Olsa da keseriz ha. Fight'ların anasını satayım. Yerde bir koşma sesi aldım ama bot büyük ihtimalle.
Neydimiz var? Bir flash atıp girebiliriz içeriye. Yukarıya yani. Bana tükürüm botu ya. Abi bot bot değil ki. Nasıl koşturuyor anasını satayım. Evet, burayı da almışlar belli. Birisini de kesmişler hatta, gerçek oyuncu. Kar varmış. Her şeyine bakmışlardır zaten. Şöyle mermisine bakalım. üç seviye mermisi varmış. Lan botmuş ya o. Arkadaş botlar beni bitiriyor ya. Bot bu da. Evet, şunu da alabileceğimiz bir şey var mı? Hadi Scar'ı belki alabiliriz. Yani şunu da şunun yerini değiştirsek. O stack deyip şunu şöyle şuraya atsak. Yani daha çok işimize yarar şahsen. Yani pek bir şey alacak bir şeyimiz yok. Bunlara zaten gerek yok. Hadi şu yemeği de yiyelim, azıcık acıktıydık. Gerçi susuzluğumuz da var biraz ama. Yavaştan çıkarız ya. Hadi lan şu sandığa bakacağım. Da. Hatta oradaki bot beni görüyor mu harbiden ya? Helal olsun sana, başka bir şey demiyorum. Yani gereksiz. Burada botlar, şey botları yok galiba. O komutan momutan vıttırı zıttırı. Hadi şuna da bakalım. Premium weapon. Çok güzel premium be. Ya doğru geçelim. Bakalım ne kadar almışız. Yani artık ya şeye gidilebilir. on iki dakika kalmış. Bence hiç gerek yok. Ne alacaksak aldık zaten. bir, iki, üç, dört kişi kestik. üç kişi kestik pardon.
Zaten bu saatten sonra gelecek olan da yoktur diye tahmin ediyorum. Hadi geçen şunun içinden bir ring çıkardıydık. Bir daha bakalım şöyle bir. Çıkmadı. Şu ceketin içine bakacağım. sekiz saniye. Alalım. Vermedi. Tuvalet kağıdı verdi. Hadi bakalım. Ne vermiş? yedi yüz K. Kötü mü? Değil. İyi mi? Değil ama hiçbir şey yapmadan sadece sniper'la adamları alıp alıp çıkabiliyoruz böyle. Güzel hainlik dolu bir oyun. O şu şeydeki <laughs> adam vuramadım ya. Ona verem oldum ya. Ya silahımız güzel. Yani hiçbir şey yapmadan sadece adamları kesip kesip hain pusu, pusu atıp atıp çok güzel şey şarjörüne takmamışız bak. Çıkabiliyoruz. Bedavadan Ace aldık. Bak bu güzel mesela, çok fazla modlanmamış. Bir tane daha Ace var. Ace güzel silah. Yani çok iyi loot almadık. Yani çok kötü de loot almadık. Dedim yani paranız kalmaz. Ya da ne bileyim canınız sıkılır. Böyle ölüp ölüp duruyorsunuzdur girip. İki kişiyi kesiyorsunuzdur. Adamlar üç kişidir gelir son kişi sizi keser ve canınız azken. Yani keyfiniz kaçar. Canınız sıkıldı mı alın S V T V'yi. Yani alın dört seviye mermi. Çok pahalı bir şey değil zaten. Girin baba yatın anasını satayım. Yat. Bedava kill. Sonra bir bakıyorsun bir hafta sonra farm sadece kimse yok. Her tarafta adam pusuyor. O zaman bir videomuzun daha burada sonuna gelelim dostlar. Oyun başında dediğim gibi Discord kanalına hepinizi bekliyorum. Büyük bir Arena Breakout ailesi olacağız inşallah. İçerikler hoşunuza gidiyorsa lütfen destek vermeyi ihmal etmeyin. Destekleriniz bizim için çok önemli. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sağlıcakla.